Evet, Furkan Efe merhaba. Şimdi soruda şunu söylüyor. KLM özdeş lambaları var ve iki tane üreticimiz var. S anahtarı açık. S anahtarını kapattığımızda hangi lambaların ışık şiddeti? Işık şiddeti demek zaten parlaklık demekti. Parlaklıkları değişmez diye sormuş. Şimdi S anahtarı açık durumunu şuraya değerlendirelim. Şurayı bir sileyim şöyle. Şurayı şöyle sildim. S anahtarı kapalı durumunda hemen yan tarafta şöyle kapalı bir şekilde değerlendirelim. Şu S anahtarı kapalı olsun. Tamam. Bu ikisini ayrı ayrı değerlendirelim. Önce anahtar açıkken. Anahtar açıkken şöyle bir harflendirme yapsam. Şuraya X desem, şuraya X desem, şuraya X desem. Şu kısma Y desem, Y desem, Y desem. Şimdi X, Y arasında burada toplam 2E potansiyel var. Artı, eksi, artı, eksi 2E yaptı. O zaman M de 2 arasında M de X, Y arasında burası 2E olur. <clears throat> KL de X, Y arasında buranın da toplam 2E yapması lazım. Lambalar özdeş. E parlaklık buna düşer. E potansiyeli buna düşer. E potansiyel buna düşer. Bu bu şekilde. Sonra geçiyorum şekil 2'ye. Şu KLM'yi de şekil 1 için şurada yazayım. KLM'nin parlaklığı şekil 1'de K'nın parlaklığı E ile, L'ninki E ile, M'ninki 2E ile orantılı. Şekil 1. Şekil 2'yi de altına yazalım. Şimdi anahtarı kapattığım zaman bir harflendiriyorum yine. Şurası X, şurası X, şurası X. Şuraya Y, Y, Y diyorum. Şuraya da Z desem, burası da Z. Şimdi böyle kutulu sorular aslında Kirchhoff soruları diye geçiyor. Bu tür sorularda her bir kutuyu kendi içinde değerlendireceğim ben. Veya hani X, Z arası E kadar ya, burada X, Z arası bunun potansiyeli E ile orantılı. Ondan sonra şurası X, Z arası, Z, Y arasında potansiyeli E kadar, burada Z, Y arasında potansiyeli E kadar. Şimdi şurayı düşündüğümde X, Y arasındaki potansiyel E, E daha 2E potansiyel var. Burada X, Y arasında o zaman bunun da potansiyeli 2E olur. Anahtarı kapattığım zaman yine K'nın potansiyeli E, L'ninki E, M'ninki 2E olur. Dolayısıyla hiçbirinin potansiyeli değişmemiş olur.